500 bin liramızı para ağacına gönderdik ve rahatladık. Biraz heyecanımız gitti. Üç kutu açtık, bir mavi, bir sarı, bir kırmızı. Ortalardayız. Ancak 250 bin lirayı sapan oyunuyla 500 bin yaptık. Rahatladık. Rahatladık. Evet. Şimdi acık sohbet edelim. Edelim. Edelim İlker Bey. Söyle söyleyeyim. <laughs> Vallahi sen söyle abi nasıl tanıştınız? Ben şöyle tanıştım bir macera ağacı gibi tanıştım da İstanbul'da yaşarken bekarken memlekete askerlik sürüsüm geldi onu almaya gidiyordum. Bir baktım hanım o zaman 16 mı 15, 16 yaşlarında 15, yaşında pardon e, duvarın dibinde ağlıyordu. Ben tanımıyorum ama amcamın kızı olduğunu da bilmiyorum. Oradan geçerken Ablamlar da onların evin öbür tarafında. Dedim ki şu kız neye ağlıyor dedim. Çağır da dedim. Bakkaldan bir şeyler aldırayım hem dedim. İstanbul'dan geldik ya. <laughs> İstanbul'da çalışıyoruz ya. <laughs> o sonra da... bak. bir dakika ama bu hikaye esnasında Bayram abinin nasıl olduğunu sizinle paylaşmak isterim. Nasıl biliyor musunuz? İki dirhem bir çekirdek tabanca gibi kendisi. O bak. Bak. <laughs> i̇şte ben. Az önceki nişan almalarından anlamalıydık. <laughs> Büyük komando işte askere gittiğine göre bu olay bundan 3 ay önce filan. Evet. Tamam. Duvar dibinde ağlıyor. Ağlıyor. Ablama dedim ki şunu çağır da dedim bir tanışalım. Kimin kızı? Dedi ki amcağın kızı. tamam dedim. Şimdi bu da geldi. Dedim ki cici kız dedim. Niye ağlıyorsun dedim. Yanaklarını sıktım. Ne kız? Cici kız. Cici kız. <laughs> Niye ağlıyorsun dedim. Yanaklarını sıktım. Bayram kunduzuna bak sen. Cici kız mı kız? Oo! <laughs> Ondan sonra bu geldi, yanağını sıktım tabii. Kattım para verdim. Gittim dedim bakkaldan. Ee, bana dedim o zaman içiyordum. Şimdi içmiyorum bıraktık tabii evlendik. O zaman sonra, e, çok kötü şeyler evet. var. Yani, evet. evet. Ondan sonra evlendikten sonra bıraktı da bana. Para verdim git al dedim. Artı dedim kendine de ciklet al dedim böyle. Yanağını yine sıktım. Gelmiş paranın üstünü bana geri veriyor. Dedim o senin olsun cici kız dedim. Bir daha sıktım öyle tanıştım. Git sakız al dedim. <laughs> Ondan sonra tanıştık. Ablama söyledim. O da görücü usulüyle bizi tanıştı babası gille falan. Oradan işi bağladı. Sonra dedin ki cici kız askere gidip geliyorum beni bekle diye. Bir çiğnem sakı sakar. <laughs> bir çiğnem sakı sakandırdım. O sıralarda kaç yaşındaydın abla? 15. Peki şundan önce mi sonra mı? 12 yaşındayım. El ele fotoğraf o zaman. Kızlar evet. da bir ara düğünlerde dans ediyor değil mi karşılık? <laughs> İki kız kalkar böyle dans evet. eder. Allah Çok sevdiğim bir arkadaştı Melek. Selamlar buradan. Vay, vesileyle onu da almış oldun. Evet. Melek hanıma da sevgiler, saygılar. Ankara'da oturuyor. Bayram abinin ilk kokun fotoğrafını görebilir miyim? Aynı. Akrabayız. aynı kan. Hay seninle aynı. Sensin ya o manadır. <laughs> Orada <laughs> biraz var İlker Bey. Süper. Şimdi güler yüzlü fotoğrafı görebilir miyim? <gülüyor> evet. <gülüyor> ya valla Hayat bu. Değil mi? Hayat güler yüz, tatlı dil. En güzel Sevgi, barış, kardeşlik, aşk. Ki, evet. evet. E, Bayram abi aşkını çok iyi ifade edebilen bir abimiz. Her erkeğe nasip olmaz. Aslı da her kadına nasip olmaz. E, aşkını bu kadar rahat ifade edebilen bir eş. Teşekkürler. Mesela an geliyor. Bayram abi ablama Şarkılar yazıyor <gülüyor> <gülüyor> ve e, o kadar sözlere, o kadar sahneye hakim ki büyük bir sahne kabiliyeti var. Hani mikrofon eline çok yakışıyor. E, hani mikrofon vücudunun bir parçası gibi. <laughs> Bakınız. Biz tekrar abimle ablamı davet ettiğimizde ablama yazdığı bir şarkıyı bizimle paylaşmıştı. Onu göstereceğiz şimdi. Mikrofon hakimiyetine bir bakar mısınız? Parçayı görelim. Sabahlar <laughs> düştüğüm Ay <ben gidiyor> <laughs> Bak kablodu boşuna alıyor arada bak. <laughs> Bakınız tekniğini fark ettiniz değil mi? <laughs> Ve söylerken arada kablonun boşunu alıyor. Duyamadım sesini. Gel artık. Gül bir dakika. Siz zannediyor musunuz ki sadece Türkçe şarkı söylüyor? <laughs> Yabancı bir dilde de şarkı söylüyor. Altını çiziyorum. Dil yabancı. Hangi dil olduğunu bilmiyoruz ama <laughs> hepimize yabancı bir dil. Güftesi kendisine ait. Görelim. <laughs> Bu da mı yabancı söylüyor? Ya? <laughs> <laughs> Tabloya çektin yolladın ya. <gülüyor> Ana. Hey, just Hey, just Hey, just stand fly

Sevgili seyirciler, bu şarkının çevirisi için e, seninle <laughs> ana dili İngi... Ne diyor bu şarkıda Bayram abi? Ben anlamadım Bayram abi. <laughs> Sen İngilizce bilmiyor musun? Biliyorum tabii ama o dil bilmiyor. Pardon. Kuş dil. <değil. Daha söyle.

ne ala var mısınız var mısınız yok musunuz